4. sınıf Türkçe dersi yapısına göre sözcüklerle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Karıncaların kelimesinin kökü aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, şimdi bakın burada bütün kelimeler anlamlı bir kelimedir. Kar anlamlı bir kelimedir. Karı anlamlı bir kelimedir. Karın boşluğu o da anlamlı bir kelimedir. Karınca da anlamlı bir kelimedir. Kök kelimedeki anlamlı en küçük yapıdır ama şimdi karıncalardan bahsediyor burada. Karıncalardan bahsediyor. Şimdi kökle gelen eklerin arasında bir anlam ilişkisinin olması gerekiyor. Karın bölgesiyle karıncanın bir anlamı yok. Karıyla da karıncanın bir anlamı yok. Karla da yine veya karla da karıncanın bir anlamı yok. Dolayısıyla bir anlam ilişkisi yok. Demek ki karıncaların kelimesi kökü karıncadır. Hatta gelen ekleri de şöyle ayırabilirim. Karınca kelime kökü, lerlar çoğul ekini almış, karıncaların tamlayan ekini almış. Bu şekilde ayırmamız gerekiyor. Doğru yanıtım A seçeneği. Lıklik eki aşağıdaki kelimelerin hangisinde soyut anlam kazandırmamıştır diyor. İyilik, kardeşlik ve mutluluk bunlar soyut anlamlı kelimelerdir. Gözlük görebiliyoruz, dokunabiliyoruz değil mi? Dolayısıyla lıklik eki burada somut anlam kazandırmıştır. Doğru cevabım farklı olan C seçeneği. 3 numaralı sorumuz aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisi ismin hal eklerinden birini almıştır diyor. Hasta, kuşu, acı ve ada. İsmin hal ekleri, ismin i hali, e hali, d hali ve den hali. Kelime köküne i, e, d ve den gelecek. Tabi i diyorum, i, i, u, ü olabilir. E diyorum, a olabilir. D diyorum, d, da, t, ta olabilir. Den diyorum, den, dan, ten, tan da olabilir. Hasta kelimesi zaten kök halinde, yalın haldedir. Herhangi bir ek almamış. İngiltere ada ülkelerinden biridir. Ada kelimesi de almamış. İşte sonunda A var, diyor ki ismi ne hali? Ya sen onu çıkartınca at kalıyor. At isim. İsimle ada dört tarafı denizlerle çevrili. O kelimeyle ilgili bir anlam ilişkisi yok. Acı kelimesi de yine acıdır. Burada herhangi bir ek almamış ama kuşu kelimesinin kökü kuştur değil mi? Kuş ve kuşu diyorsun. İ olur, I olur, U olur, Ü olur. Doğru yanıtım C seçeneği. Hangisi basit bir kelimedir? Ya ek almayacak ya da yapım eki almayacak. Dalgıçlar kelimesinin kökü dalmaktır. Dalmaktan dalgıç. İçli kelimesinin kökü içtir. İç farklı, içli farklı. Duygular kelimesinin kökü duydur sevgili öğrenciler. Duy ayrı, duygu ayrı. Yani burada yapım eklerinin olduğunu görüyorum. Bunlar türemiş kelimedir. Para kelimesinin kökü para. Herhangi bir ek bile yok burada. Basit kelime olması için ya ek almayacak ya da veya da yapım eki almaması gerekiyor. Doğru yanıtım A seçeneği.
Aşağıdaki kelimelerden hangisi sözlükte önce gelir diyor. Budak, bucak, bulanık ve budama. Sevgili öğrencilerim, baktığım zaman ilk iki harfleri hepsinde de bu var. Üçüncü harfi D harfi, C harfi, L harfi ve D harfi. A, B, C diye sıraladığımda C diğerlerinden daha önce olduğu için sözlükte önce gelir. Doğru yanıtım B seçeneği. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin aldığı yapım eki sayısı diğerlerinden farklıdır? Yazıcılık kelimesine baktığım zaman kelime kökü yaz, yazmaktan yazı, yazıdan yazıcı, yazıcıdan yazıcılık. Baktığım zaman 1, 2, 3 tane yapım eki almış. Gözlükçülük kelimesine baktığım zaman kelime kökü göz, gözden gözlük, gözlükten gözlükçü, gözlükçüden gözlükçülük. Baktığım zaman 1, 2, 3 tane yapım eki aldığını görüyorum. Korkusuzluk kelimesinin kökü korktur, korkmak eylemi. Korkmaktan korku, korkudan korkusuz, korkusuzdan korkusuzluk. U, suz ve lık lik 3 tane yapım ekini almış. İmkansızlık kelimesine dikkat edelim. Kelime kökü imkandır sevgili öğrenciler. İmkan, olanak bulmak. İmkansız, olanaksız anlamında imkansızlık. Baktığım zaman bu birinci, bu da ikinci. İki tane yapım eki almış. Yapım eki sayısı diğerlerinden farklıdır diyor. C seçeneğinde 3 2 tane var. Aşağıdaki kelimelerden hangisi yapım eki almamıştır diyor. 5 kelimesine baktığımda bırakın yapım ekini hiçbir ek almadığını görüyorum. Doğru yanıtım D seçeneği. Aşağıdaki kelimelerden hangisi hem yapım hem çekim eki almıştır diyor. Öğrenci, kömürlük, sabahçı ve gözlükler. Şimdi öğrenci kelimesinin kökü öğrendir. Öğrenmek fiilinden öğrenci oluyor. Bu anlamını değiştirdi. O zaman bu YE yapım ekidir. Benden hem yapımı hem çekim eki almasını istiyor. Kömürlük kelimesinin kökü kömürdür sevgili öğrenciler. Kömür, lık lik, kömürün konulacağı yer anlamı oluyor. Gelenekle birlikte. Yine bu da YE yani yapım ekidir. Sabahçı kelimesinin kökü sabahtır sevgili öğrenciler. Sabahçı. Sabah kelimesi ayrı, sabahçı ayrı. Yani sabah gidilen, hani bir öğrenci gibi düşünebiliriz. Sabahçı öğrenci. Sabah gidilen yer. Cıcı yine yapım eki bir tane almış. Benden sadece burada yapım eki almış. Benden yapım eki ve çekim eki almasını istiyor. Gözlükler kelimesine dikkatli baktığım zaman sevgili öğrencilerim kelime köküm gözdür. Gözden gözlük. Bak, göz görme duyu organı. Gözlük ise görme duyu organına takılan araç demektir. Anlam değişti, yapım eki. Artı bir de ler lar eki var. Ler lar eki çoğul ekidir. Çoğul ekleri de anlamı değiştirmez. Sadece sayısını artırır. Dolayısıyla bu da bir çekim ekidir. Tıpkı soruda istenildiği gibi. Doğru yanıtım D seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi hecelerine yanlış ayrılmıştır diyor. Bulaşıkçı herhangi bir şekilde ayrılmamış. Hanımeli. Çocuklar birleşik kelimelere dikkat edelim. Birleşik kelimelerde ulama oluyorsa farklı bir yöntem var. Bakın şöyle anlatalım. Saç ayağı diyor değil mi? Birinci kelimem saç. İkinci kelime ayağı kelimesi. Dikkat et lütfen buraya. Ulamadan bahsediyorum. Birinci kelimenin son harfi ünsüz bir harf ise, ikinci kelimenin ilk harfi ünlü bir harf ise, bu iki kelime ard arda okunur. Ulama, birleştirme olarak da düşünebilirsin. Ard arda okunacağı için bu şekilde olması gerekiyor. Birinci kelimenin son harfi ünsüz, gelen kelimenin ilk harfi de ünlü olacak. Ulama oluyorsa bu ikisinin aynı hecede olması gerekiyor. Bak hanım kelimesinde de var mesela. Hanım son harfine M. Gelen eli kelimesinin ilk harfine E, ünlü. Bu ikisi aynı hecede olacak. Ki burada da aynı hecede yapmış. Bunun normali şöyle sa, ca, ya, g şeklinde olması gerekiyor. Burada maalesef yanlışlık yapılmış. Saygılarımla kelimesinin kökü küçüklerimi sevmek, büyüklerimi saymak. Saymaktan saygı hatta değil mi? Kelime kökü saydır. Doğru yanıtım B seçeneği. Bir diğer soru, çocukluk yıllarımı hiçbir zaman unutamıyorum cümlesinde türemiş kelime aşağıdakilerden hangisidir diyor. Türemiş olması için yapım eki alması gerekiyor. Sevgili öğrenciler, D seçeneğine dikkatli bakarsak kelime kökü çocuk değil mi? Çocuk, çocukluk. Lık, lik yapım ekini almış. Doğru cevabım D seçeneği. Aşağıdaki kelimelerden hangisi çekim eki almıştır diyor. Gözden gözlük, gözlükten gözlükçü iki tane yapım eki aldığını görüyorum. Sudan susuz, susuzdan da susuzluk iki tane yapım eki almış. Bilmekten bilgi, bilgiden bilgili yine iki tane yapım eki almış. Unutma, yapım ekleri kelimenin anlamını değiştirir. Balıkçılar kelimesine baktığımız zaman çocuklar balıkçılar kelimesinin kökü balıktır, değil mi? Balık. Balık. Denizde bulunan hayvan diyebiliriz. Balıkçı onu satan veya onu avlayan olur. Balıkçılar dediği zaman lerler burada çoğul ekidir. Çoğul ekleri de çekim eki olur. Doğru yanıtım D seçeneği. Lerlar eki hangi cümlede gil anlamında kullanılmıştır? C seçeneğine dikkat edersek yarın Zeynep'leri çağırırız. Lerlar burada Zeynep'lerin ailesi anlamında kullanılan gil eki yerine kullanılmıştır. Zeynep Gil. Doğru yanıtım C seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi türemiş bir kelimedir? Türemiş kelime olması için yapım eki alması gerekiyor. Bardak kelimesi kök halinde, herhangi bir ek almamış. Balık kelimesi de kök halinde, herhangi bir ek almamış. Çardak kelimesi de aynı şekilde. Ama durak kelimesi dur kelimesinden türemiştir. Durmak ayrı, durak ayrı. Sevgili öğrenciler, durmak burada fiildir. Gelen ekle birlikte durak oluyor. Durak da bir isimdir. Yapım eklerinin bir görevi sözcüğün türünü de değiştirebilir. Yani fiilken isim yapabilir. İsmi de fiil yapabilir. Doğru yanıtım türemiş kelime durmaktan türeyen durak kelimesi D seçeneği. Bir diğer sorumuz, aşağıdaki altı çizili kelimelerden hangisi çoğul eki almıştır? Sevgili öğrenciler, çoğul ekimiz ler, lar ekidir. Şimdi baktığım zaman hepsinde de ler, lar var. Rüyalar, ağlatırlar, çevirdiler, anlatırlar. Şimdi lerların bir görevi de üçüncü çoğul şahıs ekini katar eylem olan kelimeye. Yani onlarla birlikte söyleyebilirsin. Onlar ağlatırlar. Onlar çevirdiler. Onlar anlatırlar. Onlar kelimesiyle rüyaları birlikte söylersek onlar rüyalarda buluşuruz. Farklı oldu tabii ki. Lerlar burada isimlere gelirse çoğul eki olur. Doğru yanıtım A seçeneği, çünkü B, C ve D seçeneklerinde üçüncü çoğul şahıs eki durumundadır. B 16'ya bakalım. Görgü, yıllar, hanımeli kelimeleri yapı bakımından aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yapı bakımından kelimeler üçe ayrılır. Basit, türemiş ve birleşik. Yapım eki alıyorsa basittir, almıyorsa pardon, yapım eki alıyorsa türemiştir, almıyorsa basittir. İki kelimeden de oluşuyorsa birleşik diyebiliriz. Görgü kelimesinin kökü görmek fiilinden türemiştir sevgili öğrenciler. G, G yapım eki var orada. Görmekten görgü. Dolayısıyla yapım eki aldığı için biz buna türemiş kelime diyebiliriz. Yıllar kelimesine baktığım zaman yıl ve lerlar çoğul ekini almış. Çoğul eki çekim ekiydi. O kelime çekim eki aldıktan sonra da sonuçta yine basit olur. Hani burada yıl kelimesinin gelenekle birlikte anlamı değişmiyor. Sadece yılların sayısı artıyor. Dolayısıyla bu çekim eki aldığı için buna ben basit diyebilirim. Hanım eli kelimesine baktığım zaman iki tane kelime var orada. Birincisi hanım, ikincisi eli. İki kelime bir araya geliyor ve birleşik kelimeyi oluşturuyor. O zaman bunlar sırayla türemiş, basit ve birleşik. Doğru yanıtım D seçeneği.
Bir diğer sorumuz, güzelliklerimiz görmeye değer cümlesindeki güzelliklerimiz kelimesinde aşağıdaki ek çeşitlerinden hangisi yoktur diyor bize. Şimdi sevgili öğrencilerim, burada kelimemizin kökü güzel demektir, değil mi? Güzel, güzel. Güzel ayrı, güzellik ayrı. Lıklik burada güzel kelimesinin anlamını değiştirdiği için yapım eki durumunda. A seçeneğini eledim. Güzellikler ekini almış. Ler nedir burada? Çoğul ekidir, değil mi? Lerlar çoğul eki. Çoğul ekini de almış. C seçeneğini de eledim. Güzel, güzelden güzellik, güzellikler, güzelliklerimiz. Kimin güzellikleri? Bizim güzelliklerimiz. Yani ımız imiz ekiyle birlikte o bize ait oldu. Aitlik eki, sahiplik eki, iyelik eki. Imız imizin burada iyelik eki aldığını da gördüm. Bu kelimede tamlama eki yoktur. Doğru cevabım B seçeneği. Duraklarımızda kelimesindeki eklerden hangisi yapım ekidir diyor. Sevgili öğrenciler, kelime kökümüz dur. Durmak bir fiil durumundayken durak ise bir isimdir. Yapım eklerin sözcüğün türünü değiştirebilir. Fiili isim, ismi fiil yapabilir. Durmak bir fiilken duraktan bahsediyor. Yolcuların, araçların durduğu yer olarak da düşünebilirim. Ek ak burada kendinden önce kelimenin anlamını değiştirdiği için yapım ekidir. Doğru yanıtım A seçeneği. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde hem yapım hem de çekim eki vardır diyor. Ağaçlıkta, elimde, yolumuzda ve dişlerin. Ağaçlıkta kelimesinin kökü ağaçtır sevgili öğrenciler. Ağaç ayrı, ağaçlık ayrı. Ağaçlık deyince bir yer oluyor. Ağaç ise tek bir ağaçtan oluşuyor, değil mi? Lıklik burada kelimenin anlamını değiştirdiği için YE diyorum. Yani yapım eki. Ağaçlıkta ismin D hali, D da olabilir, T T da olabilir. Durum ekleri, hal ekleri aynı zamanda çekim ekleri arasında olur. Yani burada lık lik yapım ekidir, T T çekim ekidir. Hem yapım hem çekim eki almıştır. Doğru yanıtım A seçeneği. Elimde, yolumuzda ve dişlerin kelimesinde sadece çekim ekleri vardır. Yapısıyla diğerlerinden farklı olan kelime hangisidir? Burada sözcüğe bakacağım. Basit mi? Türemiş mi? Yoksa birleşik kelimeden mi oluşuyor? Bakalım hemen. Aylar kelimesi. Kelime kökü ay ve lerlar çoğul ekini almış. Bu sonuçta ÇE diyelim. Çekim eki. Çekim eki alsa da bu basit olur, değil mi? Yapım eki alıp almadığına bakman gerekiyor. Bu basittir. Bilgin kelimesine baktığımda kelime kökü bil. Bilmek ayrı, bilgin ayrı. Bilgin bilgisi olan.
Kişiye denir. Dolayısıyla gın gin yapım ekini almış. Yapım ekini almışsa o zaman biz buna yapısına göre türemiş kelime diyebiliriz. Dişçi kelimesinin kökü diştir. Diş ayrı, dişçi ayrı. Dişle uğraşan kimse meslek oldu. Cıcı eki burada anlamını değiştirdiği için yine yapım eki almış. O zaman türemiş bir kelimedir. Gözlükçü kelimesine baktığım zaman kelime kökümüz orada göz kelimesi, gözden gözlük, gözlükten gözlükçü. İki tane yapım eki almış. İki tane yapım eki almışsa sonuçta bir tane bile olsa bu yine türemiş kelime olur. Sevgili öğrenciler, bizden burada türünün farklı olan kelime istiyor. Türemiş, türemiş, türemiş en baştaki basit doğru yanıtım A seçeneğidir.